Ne oldu Hamza? Yorucu bir günün ardından bir ödülü hak ettin Hamza. Çok eğlendin mi? Niye öyle şeyler yapıyorsun? Aa, galiba çok sıcak. Hamza, kola içmek zararlı biliyor musun? Hı? Bilmiyor musun? Afiyet olsun. Ne oluyor Hamza? İlk önce şeyden başla, hamburgerden başla. Sen en çok hamburgeri mi seviyorsun, patatesi mi seviyorsun? Hamza, konuşur musun?
Ne ne ne?
Yemek yerken konuşulmaz mı?
Hamburger, hamburger, hamburger.
Hadi ye bakalım.
Kola, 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 kola. Patates, patates, patates.
Başla bakalım.
Ketçap mayonez, ketçap mayonez.
Hamburgerini yemeye başla.
Ne düşerse? Yaparsam.
Ne oldu Hamza?
Hı hı.
Ne duygulardasın? Harika mı?
Hı hı.
Çok oyun oynadın değil mi? Oyunun arkasından hamburgeri hak ettin. Bir tane de ben yiyeyim bakalım. Arkadaşlar, çok eğlendi Hamza. Sonunda hamburgeri hak etti.
Al sen bunu ye.
Verdiği kiloları geri almak lazım.
Ketçap mayonez de Mayonez ketçap yapayım.
Benim için ketçap mayonez yapıyor. Teşekkür ederim.
Diler sana bir daha geldiğimizde vereceğim.
Bir daha bir sürü mü vereceksin?